Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert, Beylikten Devlete serimizin, Beylikten Devlete Osmanlı serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen bölümde ne yapmıştık? İki eyaletli olan beyliğimizi kaç eyalete çıkardık? 31 eyalete çıkardık ve Anadolu'daki en güçlü beylik olduk. Şimdi abi ne yapacağız? Eretna üzerine gideceğiz. Candaroğlu üzerine gideceğiz ve buradaki Kilikya Ermeni Krallığı'nın üzerine gideceğiz. Anadolu'yu bir toparlamaya çalışacağız. <clears throat> O zaman hız kesmeden başlayalım. 4000'lik bir ordumuz zaten başkentte mevcut. Şimdi düşük istikrar diyorsun. Oto asimilasyonu bir aktif eder misin? Teşekkür ediyorum. Şimdi bu 4000 asker Eretna, ilk önce Eretna'yı alacağım. Geçen bölümde Eretna'yı biraz ittirmiştik. Şimdi bayağı iyi. Sivas'a kadar almak istiyorum. Yani hepsini almak istemiyorum çünkü İlhanlı ile sınır olmak istemiyorum. İlhanlı bir savaş açtım, her şey biter. Seri biter. Şimdi 100.000 paramız var. Bu orduyu şöyle 3'e böleyim abi. Bu ordu yeterli olmaz. Hemen basalım abi orduları. Ankara'da güzel basılıyor. Evet, para bitti. Buradan bir hemen savaş planı mıydı? Ekonomik politikayı tam seferberliğe çekelim. Askerlere daha az para ödensin. Şunu 2000'e tamamladık. Okey. 4 turluk bir hazırlık süreci. Ve savaş başladı. Saldırın abi. Sen 2'ye bölün. Evet. Evet, bütün saldırılarımız başarılı oldu. Şuraya biraz askeri destek ver abi. Az, az asker var orada. Evet, güzel. Saldırın abi. Çok güzel abi. Hiç varlık gösteremiyor Eretna. Başkente giriyoruz. Başkente giriyoruz artık. Giremedik. Niye giremedik? Sen buraya yok. Şöyle. Heh, girdik, tamam. Çok güzel. Barış yapabiliyor muyum? 30 puanımız var. Biraz daha alacağım. Biraz daha alacağım. Şimdi ordular bir gelsin böyle. Biraz bekleyelim. Boşuna saldırıyorsun Eretnacığım. Hakikaten. Evet, şu an İlhanlı'yla sınır olduk maalesef. Ama bu toprakları almayacağım. Evet, kapitüle oldu. Şöyle alsam.
Olur herhalde. Alamadım. 3 puanımız kaldı. 3 puan da kalsın ya. Çok önemli değil. Aynen. Bayağı Eretna'nın yarısını başkentinde hatta aldık. Şurada 13K ordumuz var. Bunu siliyorum yarısını. Şöyle 420 de silelim. 3 silemiyorum. Tamam, 5000 kişilik ordumuz başkentte duruyor. Şimdi buradan ekonomiyi tam seferberliğe yok pardon. Sivile. Çektim sivile. Güzel. Şimdi sıra nerede? Kilikya'da. Kilikya'yı aldığımızda bu kez kesinlikle şey yapacağız. Sınır olacağız İlhanlı'yla. O yüzden Kilikya'yı vasal olarak almayı düşünüyorum. Evet. Vasal alacağım abi Kilikya'yı ya. Sınır gerçekten olmak istemiyorum şimdi. Bizans yenene kadar İlhanlı'yla sınır olamam. Şimdi 5K ordu hemen şöyle 1000 1000 bölünür müsün? Şöyle 1000 1000 bölün. Güzel, bu ordu yeterli olur mu acaba? Şimdilik başka ordu basmayacağım. Direkt saldırıya geçelim. 3 tur. Başladı savaş. Başkente kalabalık gönder. Şunu 2'ye böl. Bakalım ne olacak. Çok kolay bir şekilde aldık. İnanılmaz kolaydı. Kapitüle de oldu. Çok güzel. <clears throat> Şimdi hocam. Sen benim vasalım olacaksın. Bir de tazminat ver. Çok süper. Çek başkente. Evet, 375 askerimiz burada kalacak. Ve bu vasalı bir kontrol edelim. Rengi ayarla. Bunların hala ne işe yaradığını bilmiyorum. Hakikaten ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi nüfusa ver abi. Artık Osmanlı toprakları bayağı büyüdü. Yani Bizans'a aslında saldırabilirim. Çünkü Bizans'tan fazla ekonomim var. Nüfusta da fazlayız. Ama nedense Bizans bizden daha iyi sıralama yapmış. Neden onu bilmiyorum. Nasıl oluyor oğlum her şeyde üstünüz? Teknolojiden muhtemelen fark attığı için. O zaman biz bir teknoloji basalım hocam. Paramız da var. Ve İlhanlı'yla tabii ki aramızı geliştirmemiz lazım. Abi Bizans'ı alıyoruz gibi ya. Bizans'ı galiba Anadolu'dan tamamıyla atacağız bu bölüm. Hadi bakalım. Şöyle hemen şeyi de göstereyim. Ottoman Empire'ı şekillendirebiliyoruz. Bizans'ın Anadolu'daki topraklarını almamız gerekiyor. İlk etapta tabii ki. Biraz geçsin, hatta şuradan teknoloji ağacını açalım. 0.68 Bizans 76, evet muhtemelen teknolojide fark attığı için bizden daha iyi sıralama yapmış. 71. Güzel, Bizans'ı yakalıyoruz. 72.
73 oldu. 74. Yakalayacağız, hatta geçeceğiz. 75. Evet, yakaladık. 77 oldu Bizans. Yakalarsak Bizans'ı yakalayamadık. Neyse, 76 da iyidir. 18 puan gelmiş. Vergi gelirini 10 yap. Araştırmayı 20 yap. Ordu bakımına 5 ver. Bunu 15 yap. Ekonomiye de 1 ver. Öyle eşit bir şekilde dağıtmaya çalıştım. Evet, gelirimiz neredeyse çok güzel. Neredeyse çok güzel. Nasıl bir laf oldu anlamadım. Gayet güzel yani. 2500 gelirimiz var. Parayı da böyle 200K'ya çektik mi ve tam seferberliğe aldık mı bu iş biter. Ekonomi politikası tam seferberlik. Şimdi abi bas yurdun dört bir yanından her yerden basacağız. Bas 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 para bitene kadar. Tam seferberlikte olduğumuz için ordular çok para yemiyor. O yüzden bayağı da basabiliyoruz. Şöyle şununla yer değiştirsen. Sen de yer değiştir. Sen de yer değiştir. Şimdi bir tane puanımız gelmiş. Nüfusa verdim. Biraz para biriktirelim. Bu ordu yeterli olmaz. Bizans'ın sınırdaki orduları zaten çok fazla. Bir o kadar da hatta daha fazlası arkada vardır. Şimdi 100K paramız birikti. Güzel. Bas. Ama sanki galiba bu oyunda modda ordular daha fazla, daha pahalı, daha fazla parayı istiyor gibi hissettim. Yani 100K'ya çok asker basamıyoruz burada. Şimdi biraz şuraya da arttırayım. Tamam. Biraz para biriktireceğim. Savaşta sıkıntı çıkarsa diye yedekte paramız bulunsun şöyle. Biraz arttır abi. Bu arada Eretna'yla ilişkilerimiz bayağı kuvvetli. Güzel. Şu an hala beyliyiz. Beylik bayağı yani büyük yani. Sınırlarımız güzel gözüküyor. Kilikya'yı da katarsak gayet güzel. Şimdi 100K paramız var. Artık Bizans savaşı başlayacak. Ermenistan'ı Kilikya'ya çağırmıyorum. 3, 2, 1. Evet abi, savaş başladı. Muhtemelen çok zorlanmayacağız gibi hissediyorum. Şöyle. 9000 asker. Şimdi 9000 buraya, 5000 gönderiyorsun. Geri kalan buraya. Şurası muhtemelen alamayacak ama. Evet. Çoğu yerde başarılı oldu. Ama biz de başarılı olduk. Evet. 1500 de buraya saldırıyor. Saldır hocam. Hiçbir şey olmaz.
Sen Eskişehir'e bir geri dön. Sen şuraya yarısıyla git. Diğer ordu burada toplansın. Ha, buradan Gelibolu'ya çıkabiliyoruz. Çok iyi. Evet, saldırıları başarısız oldu. Bizimkin de başarısız oldu. Of, Bizans bayağı ordu getirmiş. Anladım. Şimdi sen burayı alıyorsun artık. Burada toplanıyorum. Buradaki ordular da Gelibolu'dan. Abo, o ne oğlum? Ne diyorsun? Bak burada sıkıntı çıktı. Ordu basalım o zaman. Şimdi bas abi. Bu arkalarda da bas. Bastık, tamam. Evet. Başkentimiz düştü lan. Alo, çık başkentimden dayı. Çık çık çık. Evet abi, Bizans orada bayağı ettirdi bizi ya. İşte tamam, sen böyle gel. Şöyle bir saldıralım. Başarılı olamayacağız tabii ki ama biraz azaltalım ordularını. Güzel. Başarılı olamadı o da. Başkentteki ordu dursun. Şimdi İstanbul'a gireceğiz 2 tur sonra. 4000 buraya git. Diğer bütün ordu buraya saldırsın. Galiba yetmeyecek ya. Yetmedi. Evet, İstanbul'un yarısı düştü. Çok güzel. Gidiyoruz abi. Sen şuraya yarısını gönder. Düştü. Çok güzel. Devam et abi. İstanbul'a saldırıyoruz an itibariyle. Çanakkale'yi de aldık. İstanbul'da artık aldık. Şimdi puanımız yetiyorsa alıp çıkacağım ki yetmiyor gibi. Yetmiyor abi. Devam. Devam ediyoruz. Müzik güzel girdi. Şimdi devam et abi. İki koldan saldırıyoruz. Çok güzel ya. Alın abi. Şimdi yetiyor mu? Evet yetiyor. Yetmiyor. Ya şurası kaldı ama orayı da alacağım lan. Anadolu'da tek bir toprak istemiyorum bırakmak. Evet. Hatta devam ya abi. Madem alabiliyoruz, alacağız. Alacağız hocam. Evet, Bizans tamamıyla kapitüle oldu abi. Çok güzel ya. Osmanlı Beyliği olarak artık Bizans'ı fethettiğimize göre beylik değiliz. Artık bir devletiz gibi. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Şuraları al. Hatta şuraları bırak. Şöyle bırak abi. Yunanistan'ı almaya çalışacağım. Arada bırakalım abi. Yani şura kalıyor ama tamam, çok önemli değil orası. Ama dur. Şurayı almadık. Tamam, şöyle. Anadolu'da tek bir toprak bırakmadık. Yunanistan'ın da bir kısmını ele geçirmiş bulunuyoruz. Böyle bir barış anlaşması yapalım. Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Öncelikle bir orduları bir silelim. Burayı sildim. Bayağı sildim. Sivil ekonomiye geçişimi yapacağım. Nerede lan bu? Ekonomi. Sivil ekonomi. Çok güzel geçiş yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi yönetim şeklimiz beylik gözüküyor ama ben bunu değiştireceğim. Hükümet biçimini değiştir. Burada nerede? Emirate değil de. Monarşi nerede lan? Körüm, göremiyorum şu an. Şurada bir monarşi var. Heh, şurada abi. Artık monarşiye geçiyoruz. Evet. Ottoman Beylik artık Osmanlı Devletiyiz. Osmanlı Devleti. Çok güzel. Hadi bakalım. Artık beylik değiliz çünkü abi Bizans'ı da yendik ya. Evet, son bir toprak alacağım abi. O da Candar. Bu arada isyan. Nerede isyan? Ne diyorsun ya? Burada isyan mı çıkıyor? Gerçi bu yetmez. Dur, buradaki orduyu kullanalım. Hocam saldırsana. Heh. Rengimiz de değişti. Tatlı bir renk oldu. Ama durabilir şimdilik bu renk. Hatta ya da değiştirsek mi ya? Neyse dursun. Durmasın. Yeşil olsun. Şöyle koyu bir yeşil. Tamam. Şimdi abi Candaroğulları üzerine bir sefere çıkacağız. Gelirimiz çok fena arttı ya. Yine isyan. Oğlum niye aynı yerde isyan çıkıyor? Dalga mı geçiyorsun? Evet abi %4 mü mutluluk? Ne? Nasıl diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Biraz festival yapalım orada. Neden bu kadar düşük peki? Yap yap 70'e çıksın. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi bas abi. Candaroğlu'nu da alacağız. Ve bölümü sonlandıracağız. Gayet büyüdük ya. Şu an gerçekten geliştiğimizi hissedebiliyorum. Şu an bir devletiz. Yakın zamanda da iyi imparatorluk olacağız. Ordular yeterli olacaktır. Savaşımızı ilan edelim. 4 tur. Evet abi. Saldırın. Saldırın.
Şöyle ikiye bölün. Kolayca alacağız gibi düşünüyorum. Başkente giremedik. Sıkıntı yok. Bayağı püskürttü lan bizi lavuk. Ama beyhude hocam. Yani bizim ordumuzun karşısında hiçbir güç duramaz. Evet, kapitüle oldu. Hiçbir güç duramaz diyorum. İlhanlı gelince göreceğim. Yiyeceğiz naneyi o zaman. Evet abi, şu an gerçekten hakikaten çok güzel görünüyor topraklarımız. Yani şuradaki ayrı toprağımızı saymazsak yani güzel gözüküyor. Evet abi. Bugün bayağı ilerledik. Bizans'ı mağlup ettik. Artık Bizans cücük kadar kaldı buradan. Bir sonraki bölümde Bizans'ı artık bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.